Yine kısa ancak önemli olduğunu düşündüğümüz bir konu ile karşınızdayız. Doğru ürünü bulamamak ya da istediğimiz kâr marjına uygun ürünlere ulaşamamak. Birçok Amazon satıcısının bu tarz problemlerle uğraştığını biliyoruz. Buna en büyük sebeplerden bir tanesi programların herkese açık olması. Herkes aynı ürünü bulduğu için aslında ister istemez rekabet ona göre artıyor ve bizi tatmin etmeyecek durumlara gelebiliyor. İkinci ve en önemli sebebi ise Amazon üçüncü parti yazılımlara, yani dışarıya bir veri aktarımını kesmiş vaziyette. Halihazırda kullandığınız ya da kullanmayı düşündüğünüz uygulamalar tamamen kendi algoritması ve yapay zekasıyla ilerlemektedir. Bu yüzden birçok üründe Helium 10'de baktığınızda dahi satış grafiği vermez. Çünkü o tarihten sonra o ürün çıkmıştır ve Helium 10'in öyle bir grafiği bulunmamaktadır. Ya da kullandığınız birçok uygulamalarda farklı farklı satış adetleri veriyor. O yüzden aslında programlar bu konuda bize çok da fazla yardımcı olmuyorlar. Bize zaman kazandırabilecek programları kullanabiliriz. Evet, ancak bu tarz iki tıklamayla ürünleri bulayım, alayım, göndereyim kısmında yetersiz kalmaktadır. Eğitimlerimizde ya da mentorluk programlarımızda kullandığımız, gösterdiğimiz iki tane uygulama var. Bunlardan bir tanesi Keepa'dır. Keepa bizim ürün geçmişini görebildiğimiz ve analizini yapabildiğimiz tek uygulamadır. O yüzden bizim için olmazsa olmaz bir uygulamadır. İkinci uygulamamız ise Helium 10'dir. Birazcık daha anahtar kelime odaklı ürün aramaya teşvik ediyoruz karşı tarafı. Bunun sebebi de dediğim gibi herkesin ulaşabileceği ürünlerden ziyade birazcık daha araştırarak ürün bulmaya çalışmaktır. Farklı ürünler bulmaya çalışmaktır. Neler yapabiliriz? Satış grafiğine nasıl inanacağız? Ürünleri ne kadar sattığına nasıl inanacağız? Burada Sales Rank mantığını, o Keepa'daki Sales Rank dalgalanmalarını iyi analiz etmeniz lazım ve ürünlerin yüzdelik dilimleri çok önemli. O grafiği iyi okuduğunuz takdirde ürünün ne kadar satacağını ya da ürünün gönderip gönderilmeyeceğini karar veriyor olacaksınız. Burada programlara her ay yüzlerce dolar harcamak yerine bu bütçeyi ticaretinize ekleyebilirsiniz ya da bilgiye yatırım yapabilirsiniz. Ancak iki tuşla ürünleri bulalım, gönderelim kısmı maalesef herhangi bir ticarette olmadığı gibi Amazon'da da yok. Bu söylediklerim hem dropshipping için hem de arbitraj için geçerlidir. Dropshipping'de de ürünleri manuel olarak arayıp yollarsanız, bir videomuz vardı zaten, yaklaşık 10 dakikada 1000 tane ürüne ulaştık. Kar getirebilecek ürüne ulaştık. Hem çok daha güvenli olursunuz hem de dropshipping programlarının kısıtlamasından kurtulup daha fazla ürüne ulaşabilirsiniz. Bu da rekabette sizi ön plana çıkaracaktır. Emin olun, online arbitrajda da bu sistem böyle devam ediyor. Ne kadar çok ürün arama kısmında profesyonelleşebilirseniz o kadar farklı ürünler çıkaracaksınız. Nacizane tavsiyem anahtar kelime üzerine yoğunlaşmanızdır. Müşteri olarak düşünün ve doğru okuyun verileri. Amazon aslında kendi sistemi içerisinde bunu size sunmaktadır. Manuel kısmına biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Çok, yani illa bir program kullanılacaksa da bu da gerçekten Keepa'nın filtreleri olabilir. Onu da devamlı değiştirmek zorundasınız. Bizim de eğitimlerimizde devamlı bahsettiğimiz, yeni teknikler oluşturmaya çalıştığımız kısım da tam olarak aslında burasıdır. Öğrenmek istediğiniz detaylar ya da farklı bir konu olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.